Kafam karıştı.
Gelin.
Kafan.
Abi çok iyi ya.
Abi olay ya.
Ben bir arkadan çekeyim hocam.
Dur arkada benim, sen git öne.
Arkada oymuş.
Ay
Arkayı seviyor.
Öldü am.
Bir dakika Zercim. Anne. I'm a little girl. I. Bu nasıl map lan? Ah 9000 ya şükür amına. 17.000 ne kral.
Speedrun atabilirim.
Baştan mı başladık?
Evet kanka. Öldük, kaybettik.
Hadi alacağım.
Tacımı görün.
Hadi oynayacağım.
Tacımı görün.
Baba vallahi.
Infolu oynayalım.
Aa Atatürk.
Haydi.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Gelsene bir cam gir. Mesela sen cam vermeye çalışsan ne olacak? Veremiyorum.
Dur oğlum.
Baba ben burada tam tablo buldum.
Niye 10 FPS bu amına?
Şimdi biriniz oğlum Ali yardım et.
Ver bunu bana.
Ali.
Efendim?
Alın öğretmenim. Alın öğretmenim.
Aldın mı cevabı? <laughs> Beyler. Beyler beyler beyler. Şu arkandaki.
Ha.
Bak bir. Bak bir bana bak bana. Lan göt.
Ha ha.
Bana bak bir bana.
Dur şunu götüreyim ya. Ha.
Beyler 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 beyler.
Ha.
Bakın. Bir kafamdakine bakın. Bir de buna bakın.
Bu daha büyük.
Ha?
Ali elimde Ali.
Beyler işte içeride 8 bacaklı örümcek bir var.
Ne?
8 bacaklı örümcek var burada.
Hani nerede lan? 8 bacak, örümcek 8 bacaklı olmaz mı amına?
Ali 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 Ali.
Ne?
Karşıda. Karşıda.
Neyle zoom yapılıyordu lan bu oyunda?
Yapılmıyor.
Oğlum örümcek
Sen git.
Biraz ileri. Git biraz ileri.
Yok ki.
Git
Git git.
Ah, orospu.
Var mıymış hadi?
Bir dakika. Abi niye satıyorsunuz beni? Ver geliyor. Aç kapıyı. Yapma.
Ay hayır hayır ay, gitme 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 gitme. Gitme gitme gitme.
He, öleceğim.
Gitme. Slenderman gibi bir şey var, gitme.
Allah'ıma öleceğim. Geliyor. Kurtarın beni.
Baba Slenderman var, gitmeyin.
Abi.
Eyüp Hoca da item topluyor ya.
A few minutes later.
Gelme lan. Hazar burada kalsın, kapat bunu.
Lan! Örümcek saldırıyordu bana.
Bence görmedi.
Örümceğin şimdi bacısını yok edeceğim, dur.
Oğlum bunlar bize niye saldırmıyor? Bunlar bize saldırmıyor lan.
Oğlum yeter lan. Saldırma. Allah Allah git.
Bırakır mısın?
Öldürürüm şimdi bunu ha.
Ya bu kodumun itemleri nerede?
Ben nereye bıraktım?
Hadi beraber oynayalım ya.
Tamam gelin hocam gelin. Aç gel.
Yürü.
Listinde bir şey yok mu? Ha şöyle ya. Beraber çekin. Çekil çabuk. Çekil çekil. Yap böyle. Buna dokununca dönüyorsun.
Tamam. Sen.
Aldım ben bir tane vazo. Ben gidiyorum. Ya Azar.
<laughs> Hocam.
Lan.
Hazar sen ya. Niye oğlum? Hazar yapma.
Hocam bu şey dokunduğunda bana saldırıyor sürekli. Pazara ne yapıyorlar? Kim? Oh!
Yapmayın.
Ben onları şimdi öldüreceğim.
Yapmayın.
Eşyamı ne yaptınız siz? Kırdınız mı onu? Sen kırdın mı onu?
Allah için silah alalım ya.
Sen kırdın mı onu? Buraya gel buraya. Sen onu kırdın mı? Buraya gel. Buraya
Ne yapacağım?
Hocam siz misiniz?
Sen buraya gel, buraya, buraya orospu
Kaçın.
Ne?
Slenderman var yine arkada. 8 kollu şurada. Hocam gitsenize bir.
Beyler bunları belirli bir müddet sonra tutunca dönüyorlar ama. Ananı bacını.
Hocam bir gitsenize. Hocam.
Ben bunu öldürmek istiyorum ya.
Bir dakika.
Bunu gerçek hayatta var ya, mahvederim ha ben bunu var ya.
Öğretmenim biriniz karşıya mı baksanız?
Hocam bir Q basar mısınız?
Kaça?
Bir Q basın, Q.
Q basıyorum.
Tamam bekle, döveceğim onu. Ha öldürdüm.
Ha patladı.
Öldürdüm. Bana saldırıyor hocam.
Oo düştü, kırıldı.
Hocam onu öldüreceğiz.
Hocam şuraya bir gider misiniz?
Q basın hocam. Hocam Q basın. Sakin kalın ve rahatta kalın şimdi.
Ay gel gel gel.
Neredesin? Küçük kuş, küçük cici kuş. Orospu neredesin? Aha. Yok, kapı kapatma yetini olamaz senin. Aha. Amını yüz. Gel buraya gel. Q bas Q.
İki melek geldi sual sormaya, yardımcımız Şahı Şahı Merdan'a düştü. Hü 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 medet ya Ali, hü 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 yetiş ya Ali.
Ah.
Tamam.
Alıyorum onu. Siz de alın hocam. Çok kırılgan yalnız, dikkat edin.
Ne tarafa gideceğim?
Koyun hocam buraya. Buraya. Bırak. Bırakın hocam. Tamam. Hadi gidiyoruz. Herkes gelsin.
Diğerleri nerede? Allah.
Gidip yine içecek.
Allah için bir tane ateş etme aleti alalım.
Hocam grenade var.
Ben var alacağım.
Evet.
Silahlara daha gelmedik. Kapan var. Aa burada pompalı
Ali boş.
Ya da
var da. İşte.
Çüş 88.
El bombası. Tamam ben iki tane el bombası alıyorum.
Tamam alacağım ben. Kredi çekilmiyor mu oğlum bu oyunda?
İki tane el bombası alıyorum.
Aynen.
Ya Ali sikim sikim şeyler alma ya.
Garanti bankası. El bombası değil de böyle bir koşma stamina şeyi lazım.
Dur Allah'ını tamam.
Tamam. Tamam alalım. Nerede staminalar?
Alp bak.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman.
Çocuk.
Stamina lazım. Ver. Çıkın. Ya çıkın.
Azat gel la buraya.
Abi mal mısınız? Ne oluyor? Ne aldınız?
Patladık. Bir canım var. Can. Can. Can.
Tam can aldık zaten, aldık.
Lütfen. Lütfen.
Almadık hadi boş yapma.
Tam bir canım var.
Tam mal vereceğiz sana, can aldık.
Yok almadık.
Aldık mal.
Ya al şu flashbang ne yapacağız? <laughs> Hadi siktir olup gidelim. Zaten 2K'mız kaldı lan, dur onu da harcıyor.
Can. Bana can, can, can.
Canı aldık oğlum, sen geri zeka mısın? Bekle vereceğiz sana.
Ölmeyin öğretmenim.
Çok iyi.
Ölmeyin. Ölmeyin.
Hadi gelin gidiyoruz. Sakın o upgrade'leri tek tek E basmayın bakın. Sadece bir kişi için bekleyin. Canı olmayan alsın, E bassın ona.
Tamam. Ben.
Stamina isteyen gelsin buna E bassın. 2 tane var.
Ben istiyorum bir tanesini. Ben çok koşuyorum.
Tamam al bunu hocam, E bas. Tamam Alp sen can almıyorsun, stamina basacaksın.
Bekle.
Git buna stamina bas.
Bastım.
Al. Al bu senin.
Orospu çocuğu, ben niye stamina basıyorum? Benim canım yok.
Tamam al, can senin.
Aldım ya ben zaten canım.
Tamam ben stamina basarım.
Tamam o zaman ne konuşuyorsun? Da bu da kalsın bizde. Sen de gel. Ver basın.
Hadi.
Ne bakıyorsun gevşek.
Ben Azar'la gidiyorum.
Beni haliyle tek bırakmayın ya.
Niye lan ne kadar şeyli bir gö.
Orada eşya yok.
Hani iki Allah'sız bizi Allah çarpacak burada.
Kral tacı var hocam, bunu alın. Bekle dur.
Ya hiçbir şey olmaz. Aynen öyle.
Bu katta bir şey yok. Ben bunu götürüyorum Azar.
Hocam ona
Oğlum benle muhatap oluyorsun.
ne konuşuyorum ben?
Az önce yaratı Eyüp Hoca'yla dövdüm öldürdüm lan.
Adamsın Allah'ına kurban senin. Aa vazo vazo vazo.
Alp gel. Büyük komboyu buldum. Ama bir tık tehlikeli Alp. Gel Alp tut. Heh. Getir getir. Patlarsa var ya amı gözü. Alp ne yapıyorsun?
Şeyi. Heh.
Bekle.
Dur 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 dur.
Bekle.
Sakin ol. Hay hay bunu kap.
Orada bir şey var.
Bir şey vuruyor Alp. Alp koş Alp.
Elleme, elleme, elleme.
Alp ne oluyor Alp?
Bir dakika.
Ya!
Ya.
Bunun mu?
Ali.
Hay bu canavarın üstünde bombayı patlattım.
Hadi hadi.
Şu tabak var şurada.
2300 dolarlık elması kırdın.
Ha.
Ay ben senin kap. Bekle ya, ben bulacağım, sen elleme.
Biz yine tek kaldık ya.
Yanma yeter.
Ha.
Öldün mü?
Sen niye öldün Azar?
Ben ölmek istiyorum.
Önünde canavar.
Gel.
Gel maymun muz vereceğim gel.
Girdi lan.
Oraya nasıl girdi amına?
Oç ne oldu? Gel. Gel hadi. Nasıl döveceğim bu piçi? Gel.
Ber arenaya gidiyoruz, bilginiz olsun, şimdiden hazırlanın.
Gel. Nasıl
Ya şuna soldaki şey almasını
Ben de öyleyim.
Hangi?
söyler. Kafatasıymış am. Bokun içinde.
Açamıyorum.
Kendi.
Hı. Nasıl boğacağım? Telefonu nereden?
Role play yapıyor bir de Five mi alınır?
Ölmedi.
12, 13 yaş 31.
<laughs> Nerede oğlum? O nerede bu? Oğlum canım da azalmıyor. Nasıl iş?
Harbiden kafası duruyor bazen ilk başta.
Baksana. Başkasının çekmesi gerek. Of. Canavar canavar. Aha gel buraya. Amına koyayım.
Heh sonunda.
Çok şükür.
Arena.
Canavar.
Arena. Hadi adam olan kazansın. Hepinizi lime lime edeceğim.
Oğlum bana niye saldırıyorsun hemen?
Ver Kur'an var, bekleyin.
Ananı bacını gözünü cümbüşünü sikeyim seni.
Gerizekalı.
<laughs> Buyur.
Yapmadan hadi. Alp neredesin? Bak ya abi seni döveceğim.
Al işte al.
Özür dilerim.
Hocam gelin.
Bekle, neredesin?
Buradayım.
Beyler yardım. Yardım.
Geldim dur. Şunu bir taşıyalım.
Çok ağır. Hayır hayır, hiç ellemeyin, çok ağır.
Dur Hazar gel, Hazar gel, Hazar gel, Hazar gel.
Bir dakika bir dakika.
Hazar.
Bu ne baba?
Gel üçümüz taşıyalım şunu.
Şunu koyayım.
Yavaş yavaş yavaş. Değdiren top.
Arka kapan.
Dur kapı kapandı, kapı kapandı. Kapıyı aç.
İlerle ilerle hocam. Kapı interaktif, ilerleyin.
Kapıyı. Ay interaktifine.
Tutun. Heh.
Sağ. Lan nereye gidiyorsunuz?
Fırlat amına koyayım. Heh.
Yavaş.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Dur toplayak lan, biraz daha toplayak. Dur dur.
Hadi hadi para kazanak biraz.
Gel. Gel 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 gel.
Bana bir şey oldu.
Ali senin bacını götünü dalın taşını.
Bana bir şey...
Daha toplayamaz mıyız? Eşek ya.
Hani sen şu arabanın içinde çömez olarak.
Ver bana bir şey oldu. Ben A'ya basamıyorum.
Nasıl basamıyorsun?
Bayağı bug'a girdim ben o şey yüzünden.
Gel abi ayet hakkını oyna.
Allah'ım A basamıyorum.
Hazar gel.
Heh.
He daha başlamadı pardon.
Can almamız lazım.
Ne canı ya salla. Stamina. Stamina. Al bu stamina upgrade'i.
Ben şunu çalamıyorum mu amına koyayım? Çaldım ben bunu.
Para yok ki, herkes bir şeyler atıyor. Adam mayın aldı ya. At şu mayını, saçmalama.
Sen bir şey mi alacağız sadece?
Çalacağım ben bunu amına koyayım.
3000 kaldı.
Tamam onlara can aldım bir tane.
Neler ben A basamıyorum hala.
To hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot.
Hadi gidelim.
Onu ben kullanayım.
Bu kullanmalık değil ki daha.
Başla.
Bu ne abi? Bir dakika mayın koyacağım bir saniye.
Öğretmenim hadi öğretmenim.
Bu ne oğlum?
Bacını biz öldük amına koyayım ya.
O ne la?
Oğlum biz buna niye uydup da geldik?
Abi
Malız. Aa bu da mal.
Ali sen niye bizi buna uydurdun?
Bu ne la?
Allah amına koyayım.
Ya geleceğim bu oyun şimdi ha.
beyler renk değiştirelim.
Sebep?
Başım çok ağrıyor.
Ya oğlum öf, başlatma başına ya. Ben istiyorum.
Nasıl vuracağım sana?
Hı?
Dur vurma.
Benim onun amına koyayım.
Lan ne oluyor?
Nasıl vuracağım lan size?
Hocam böyle vuracaksınız, interaktif.
Bir git.
Patladı.
Allah'ını.
Ya ben A basamıyorum. Ben öncelikli olmam lazım. Nasıl öldü bu mal? Bir kişi kaldı mı? Yo. Kazandım.
Bravo.
<laughs> Hadi bir maçta.